Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerinize olsun inşallah. Bugünkü kısa videomuzun konusu iman ve şirk. Evet, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresi 13. ayet-i kerimede buyuruyor ki: "Ve iz kâle Luqmanu libnihi ve huve ya'izuhu" diye ayet-i kerimede buyuruyor ki, Lokman oğluna öğüt verirken ona şöyle dedi: Sevgili oğlum, Allah'a ortak koşma, çünkü ona ortak koşmak kesinlikle çok büyük bir haksızlıktır. Rabbimizin affetmeyeceği tek günah değerli kardeşlerim şirk koşmaktır. Kendisine ortak koşmaktır, eş koşmaktır. Onun için Rabbim bizleri şirkten muhafaza eylesin. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah katında en büyük günah nedir diye sordum. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh sormuş. Peygamberimiz buyuruyor ki, seni yaratmış olduğu halde Allah'ın bir dengi olduğunu iddia etmendir buyuruyor. Yani Allah'a bir denklik, bir eş, bir ortak koşman Allah'a katındaki en büyük günahlardandır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Pekala değerli kardeşlerim. Allah böyle yazmış, ben ne yapayım demek doğru mudur? Kader ve kazaya inanmak imanın esaslarındandır. Ancak insanlar kaderi bahane ederek kendilerini sorumluluktan kurtaramazlar. Bir insanın Allah böyle yazmış, alın yazım buymuş, ben ne yapayım diyerek günah işlemesi asla uygun olmayacağı gibi günah işledikten sonra da kaderi bahane ederek kendisini suçsuz sayması da asla doğru değildir. Kul sorumluluk doğuran fiilleri irade edendir ama yaratan değildir. Zira yaratmak Allah'a mahsustur. Kur'an-ı Kerim'de Allah her şeyin yaratıcısıdır. En'am suresi 102. ayet-i kerimede buyurulmaktadır. Her şeyin yaratıcısının Allah olması bizim sorumluluktan kaçarak kötü ve yanlış işleri Allah'a havale etmemize yol açmamalıdır. Onun için bu kaderi istismar etmek olur. Ayrıca kader ve kazaya güvenip çalışmayı bırakmak, olumlu sonucun sağlanması ya da olumsuz sonuçların önlenmesi için gerekli sebeplere sarılmamak ve tedbirleri almamak İslam'ın kader anlayışı ile bağdaşmayacaktır. Zira Allah her şeyi bir takım sebeplere bağlamıştır. İnsan bu sebepleri yerine getirirse Allah da o sebeplerin sonucunu yaratır.
Bu ilahi bir kanundur ve kaderdir. Sonuç olarak insanların ben ne yapayım, kaderim böyle demesi asla doğru değildir, caiz değildir. İnsan Allah'ın sorumluluk yüklediği alanda özgür bırakıldığı için inancından ve yapıp ettiklerinden muhakkak hesaba çekilecektir. Onun için değerli kardeşlerim, kadere iman, kazaya iman, imanın esaslarındandır. Ama Allah bunu bana yazmış, ben ne yapayım, ben ne edeyim, benim kaderimde varmış namaz kılmamak, içki içmek benim kaderimde varmış, işte boş gezmek benim kaderimde varmış demek bir Müslümana asla yakışmaz. Allah bize akıl vermiştir. Bu aklımızı Kur'an, sünnet, İslam doğrultusunda kullanmalıyız. Her zaman şu sözü söyleriz. Tekrar da burada zikretmiş olalım değerli kardeşlerim. Kader gayrete aşıktır. Kaderiniz gayretinizdir. Onun için gayret edin ama çalışın. Yine de takdir kimindir? Allah'ımızdır. Allah'ımızındır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.